Evet, herkese merhaba sevgili 4. sınıflar. Bugün sizlerle yepyeni bir konu işleyeceğiz. Sabırsızlanıyorsunuz, bunu görebiliyorum. Yorumlarınızı okuyorum. Ve ne yapacağız bugün? Doğal sayılarla toplama işlemini öğreneceğiz. Doğal sayılarla toplama Ekim ayımızın ilk konusu arkadaşlar. Evet, chatten yazdıklarınızı da görebiliyorum aynı zamanda. Peki biz doğal sayılarla toplamada neler yapacağız? Hemen bunlara geçmeden önce ne yapıyoruz? Tabii ki hala abone olmadıysak abone ol butonuna basıyoruz ve sizleri ben görebilmem için ne yapıyoruz? Yanımızda olduğunuzu hissetmek için beğen butonuna basıyoruz. Hemen dersimiz başlamadan beğen butonuna basmış oluyoruz arkadaşlar. Hemen neler öğreneceğiz biz bu dersimizde bir bakalım. Bu dersimizde neler var? Hemen bakalım arkadaşlar. En çok 4 basamaklı doğal sayılarla toplama işlemi yapmayı öğreneceğiz. Biz toplama işlemi yapmayı zaten 1. sınıftan beri öğreniyoruz değil mi? Hepimiz toplama işlemi konusunda çok iyiyiz diyoruz. Peki bu sene ne farkı var toplama işleminin? En çok 4 basamaklı, 4 basamaklı sayılarla toplama işlemi yapmayı öğreneceğiz ve daha sonrasında yüzün katlarıyla zihinden toplama yapacağız. Zihnimizi birazcık ne yapacağız? Çalıştıracağız arkadaşlar ve daha sonrasında iki doğal sayının toplamını tahmin edeceğiz ve tahminimizi işlem sonucumuzla karşılaştıracağız. Bakalım ne kadar yakınız, ne kadar uzağız. Süpersiniz arkadaşlar. Peki bunu bitirdikten sonra ne yapıyoruz? Tabii ki hemen biz Ekim ayı programımıza bakıyoruz. 4. sınıf Ekim ayı programımızı incelemeden önce ne diyoruz? Hemen aşağı kısımda linkimiz var. Bu linke tıklayarak Ekim programını indirebilir ve bizleri daha sistematik bir şekilde takip edebilirsiniz. Yayına başlamadan önce Ekrem demiş ki ilk defa canlı yayına katılıyorum. Ekrem'cim sana sesleniyorum. Eğer bu programı indirirsen hangi günler canlı yayınlarımız var, bunları da daha sistematik bir şekilde takip edebilirsiniz. Peki biz bugün ne yapıyoruz? Doğal sayılarla toplamayı öğreniyoruz ve hemen yarına ödevlerimiz var. Kitaplarımızı yanımıza almayı asla unutmuyoruz. Ödevlerimiz neymiş arkadaşlar? 0'dan 4'e kitabından 84, 85. Hemen açıyoruz kitabımızın sayfasını. 84, 85'te konumuzu öğrendikten sonra süzgeçlerimizle konuyu pekiştiriyoruz. Peki öğretmenim, biz 0'dan 4'e kitabını yaptık ve çok kolay geldi diyorsanız hemen Zoru bankamızla daha da güzel bir şekilde kendimizde zorlayarak ne yapıyoruz? Daha güzel öğreniyoruz. Peki neyi öğreniyoruz? M5 ve 6'da hemen şöyle sayfamızı açalım. M5 ve M6'da daha zor sorularla karşınıza çıkıyoruz ve bunları bitirdiğiniz zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Bütün konuları pekiştirmiş oluyoruz diyoruz ve ne yapıyoruz? Ekim programımızı kenara aldık. Hazırsanız hemen derse geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, ne yapıyoruz? Toplama işlemi dedik. Toplama işleminin terimlerini öncelikle bir hatırlayalım. Toplama işleminde bizim iki ana terimimiz vardı. Neydi bu terimler? Hemen hatırlayalım. Toplanan ve neydi? Toplamdı değil mi? Hemen yazalım. Toplanan ve toplam. Bazen toplam işlemleri 4, 5, 6 tane olabiliyor. Biz bunlara ne diyoruz? Birinci toplanan, ikinci toplanan, üçüncü toplanan diye devam edebiliyoruz. Hemen örneğimize bakalım. 4000 nasıl yazıyorduk bunları? 3 tanesini grupladıktan sonra noktamızı koyuyorduk. 3 taneye gruplayıp noktamızı koyuyorduk. 4678 sayısı ne bizim? Birinci toplananımız değil mi? Hemen yazalım. İkinci sayıma bakıyorum. 3201. Bu ne? İkinci toplananım. Peki biz burada ne yapacağız? Hemen hızlıca toplama işlemini yapacağız. Toplama işlemi neydi? Arttırmaydı değil mi? İleriye doğru ritmik saymaydı aslında. 8'e 1 ekliyorum. 9. 7'ye 0 ekliyorum. 0 etkisiz elemandı. Bunu asla unutmuyoruz. Hemen aşağıya indiriyorum. 6'ya 2 ekledim. 8. Noktamı yazdım. Çünkü 3 tane sayım birleşti. 4'e de 3 ekledim. 7. 7879 sayısı nedir bizim? Toplamımızdı değil mi arkadaşlar? Toplamımız. Evet, benden önce bulanlar var doğru cevapları. Sizleri tebrik ediyorum ve hemen ne yapıyoruz? Bir sonraki sayfamıza geçiyoruz. Toplama işleminde 3 toplananla bir toplama işleminde veyahut da 4 toplananla 5 toplananla bir toplama işleminde sayıların toplanma sırası değişse de, yani sayılarım üste alta geçmiş olsa da toplamımız bizim asla ne olmuyor arkadaşlar? Değişmiyor değil mi? Toplama işleminde yerler değişse de sonuç değişmiyor. Hemen bakalım değişmiyor mu gerçekten? 9'a 9 ekledim 18, 4 ekledim 22'nin ikisi elde var 2. Hemen devam ediyorum. 6'ya 4 ekledim 10, 7 ekledim 17, 2 daha 19'un 9'u elde var 1. 5'e 3 ekledim 8, 8'e 6 ekledim 14, 1 de elde 15 yazdım. 15'in 5'i elde var 1. 3'e 3 ekledim 6, 2 ekledim 8, 1 ekledim 9. 9592. Hemen bir sonrakine bakıyorum. 9 ile 9 topladım 18, 4 ekledim 22'nin ikisi elde var 2. 6 ile 4'ü topladım 10, 7 ekledim 17, 2 ekledim 19'un 9'u elde var 1. Hemen devam edelim arkadaşlar hızlıca. 3 ile 5'i topladım 8, 6 ekledim 14, 1 de elde 15'in 5'i elde var 1, 3, 3 daha 6, 2 ekledim 8, 1 ekledim 9, 9592. Bakın bunlar birbirine eşit oldu. Haydi sonuncusuna bakalım. Devam ediyoruz. 9, 9 daha 18, 4 daha 22'nin ikisi elde var 2. 17, 2 ekledim 9 elde var 1.
6, 5 daha 11, 3 daha 14, 1 de elde 15'in 5'i elde var 1. 5, 8, 1 de elde 9. Evet, hepsinin sonucu arkadaşlar bakıyoruz 9592. O zaman toplanma sıraları değişse de ne diyoruz? Sonuçlar değişmez diyoruz ve ne yapıyoruz? Hızlıca bir sonraki sayfaya geçiyoruz arkadaşlar. Süper soruyla karşınızdayız. Peki süper soru bizden ne istiyor? Hemen bakalım. Aşağıda verilen toplama işlemlerini yapalım demiş. Bulduğumuz sonuçları doğru kutucuklarla eşleştirelim. Kutucuklarımız var, toplama işlemlerini yapıyoruz. Haydi birincisiyle başlıyoruz. Sizler benden önce yaparsanız ne yapıyorsunuz? Tabii ki de chat'e hızlıca cevapları yazıyorsunuz. Evet, birincisiyle başlıyorum. 4 0 daha 4, 5 3 daha 8, 8 7 daha 15'in 5'i elde var 1, 9'a 1 ekledim 10, 2 de ekledim 12. Hemen okuyorum, 3 tane grupladım. 12.584 nerede? Hemen burada hızlıca seni eşleştirdim. Devam ediyorum. 6'ya 2 ekledim 8, 7'ye 4 ekledim 11'in 1'i elde var 1, 8'e 4 ekledim 12, 1 de elde 13'ün 3'ü elde var 1, 5 1 daha 6, 1 de elde 7. Bu sayıyı okuyoruz. 7318. Evet, hemen dibinde geçiyorum bir sonrakine. 7 3 daha 10, 10'un 0'ı elde var 1. 8 2 daha 10, 1 de elde 11. Devam ediyorum. 11'in 1'i elde var 1 dedik. Hemen devam ediyoruz hızlıca. 5 0 daha 5, 1 daha 6. Devam edelim. 4 3 daha 7. Hemen topladığımızda ne oluyor sonuç? 7610. O da hemen yanında. Ve sonuncusuna bakıyoruz. 9 4 daha 13'ün 3'ü elde var 1. 3 2 daha 5, 1 de elde 6. Eldemiz yok çünkü tam toplandı. 5, 3 daha 8, 6, 7 daha 13. Hemen sayımızı okuyalım. 13.863 diyoruz. Evet arkadaşlar, bakıyorum. Chat'ten sonuçları, cevapları yazanlar var. Sizleri tebrik ediyorum. Sümeyra, evet Sümeyra adımı oku demiş. Süpersiniz arkadaşlar. Hepinizi tebrik ediyorum. Sonuçları benden belki de daha önce buldunuz. Öykü Sıla, tebrik ediyorum seni de hemen. Evet görüyorum, arkadaşların yazıyor. Seni de görüyorum, fark ediyorum. Selamlar olsun hepinize diyoruz ve ne yapıyoruz? Bir sonraki sayfaya geçiyoruz. Bir sonraki sayfamız nedir? Zihinden toplama. Evet, chat'e biraz ara verip hemen ne yapıyoruz? Dikkatlice zihinden toplamayı öğreniyoruz arkadaşlar. Hemen dönelim. Zihinden toplama nedir? Burada bir sürü yazı var öğretmenim. Biz bunları matematikte tek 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 okuyacak mıyız? Hayır, bir kere okuyacağız, sonra örneklerle pekiştireceğiz. 4 basamaklı bir doğal sayı. Yüzün katı bir sayıyla zihinden toplanırken bakın iki basamakta sıfır olduğu için hangi basamaklar aynı kalacak? Birler ve Onlar basamağındaki sayılar olduğu gibi yazılır. Çünkü birler ve onlar basamağındaki sayılar zaten sıfır etkisiz eleman. Bu yüzden ne yapacak? Aynı kalacak diyoruz ve devam edelim. Toplama işlemine birler ve onlar basamağıyla başladık. Bunları aynı bıraktık. Sıradaki basamak ne? Yüzler basamağı. Yüzler basamağından başlıyoruz diyoruz. Haydi zihinden yapalım bakalım kimler benden önce bulacak arkadaşlar. Ne yaptık? Sıfırlar aynı kaldı. 65'imi yazdım. Yüzler basamağıyla devam ediyorum. 4 ile 7'yi topladım. 11'in biri elde var 1. Burada ekleyeceğim bir binler basamağım yok. O zaman 2'ye 1 ekledim. 3. Hızlıca bakın yapmış oldum. Hemen sıfırlarımla 94'ümü siliyorum. Çünkü 94 aynı kalıyor. Devam edelim. 9 ile 6 15'in 5'i elde var 1. Evet 8, 9, 9594 sonucuna ulaşıyoruz. Nokta koy kafam karışıyor demiş arkadaşınız. Evet noktalarımızı hemen şöyle dikkatlice ne yapıyoruz? Koyuyoruz. Bir daha okuyalım noktalarımızı koyarak 3165, 9594 diyoruz ve bir sonraki sayfamıza ne yapıyoruz? Geçiyoruz. Zihinden toplamanın bir de ayırma yöntemi var arkadaşlar. Bu biraz daha pratik olabilir belki bizim için. Hemen rengimizi değiştirelim ve ne yapalım? Ayırma yöntemini öğrenelim. Evet arkadaşlar. 3000, evet noktamızı koyalım. 3642 sayısı nedir aslında? 3600 ve 42'nin toplamıdır değil mi? Ne yapmış? Evet az önce öğrendiğimiz gibi birler basamaklarını ayırmış. Birler ve onlar basamağını ayırmış. Peki birler ve onlar basamağını ayırdı. Evet burada birbirine benzeyen iki tane sayı görüyorum. İkisinin de birler ve onlar basamağı ne? Sıfır değil mi? O zaman pratik bir şekilde ne yapıyorum? Önce birler ve onlar basamağı sıfır olanları topluyorum. 3600'e 3600 sayısına 200 sayısı ekliyorum. Hemen sıfırlarımı sildim. 36'ya 2 ekledim. 38 sildiğim sıfırları yanına ekledim. 3800 oldu diyorum. 42 kaldı burada. 42'yi ne yapacağız? Hemen yanına getirip birbirine ekleyeceğiz. Ne oluyor? 3842 diyoruz. Çünkü zaten birler basamağını ve onlar basamağındaki sıfırları silip 42'yi onun yerine yerleştiriyorduk diyoruz. Haydi ne yapıyoruz? Pekiştiriyoruz ayrılan soruyla. Evet arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde yazıyorsunuz. Hepsini takip edemiyorum. Bu yüzden ne yapalım? Sadece cevapları yazalım. Olur mu? Haydi bakalım ayrılan soruyla devam edelim. Önce 7649 ile 400'ü toplayacağız. Hemen ayıralım buradaki birler ve onlar basamağını. 7600 artı 49 değil mi bu? 400'üm de burada var. Ne yapıyorum? 7600 ile 400'ümü önce topluyorum. Sıfırlarımı silelim. 76 ile 4'ü topluyorum. Hemen bakıyorum bu 80 oldu. 2 tane de sıfır silmiştim. Eklediğimde 8000 oldu. Buradaki 49'umu da hemen buraya ekliyorum ve ikisini topluyorum. Ne yapıyorum? Birler basamağını ve onlar basamağındaki sıfırları silip 49'u yerine yazıyorum. 8049 olur cevap diyoruz ve hızlıca bir sonrakine geçiyoruz. Nur adını okudum tatlım. Görüşürüz. Görüşürüz. Tabii ki görüşürüz. Ne zaman görüşürüz? Bir sonraki soruda görüşürüz. Haydi bakalım soruya dönebilirsin. 6827 sayısıyla 900 sayısını topluyoruz. 6800 ile ne yapıyoruz? 27'yi ayırıyoruz. Daha sonrasında 6800 ile 900'ü topluyoruz. Sıfırlarımızı sildik. 68 ile 9'u topluyoruz. Ne yapar bu da? 77 yapar. 77'ye 2 tane sıfır ekledim. 7700 sayısını oluşturmuş olduk arkadaşlar. 7700'e 27 eklersek ne olur? Hemen chatten ne yapıyoruz? Cevapları yazıyoruz. Evet Nur teşekkür ediyorum. Aysun teşekkür ediyorum. Evet cevapları yazan arkadaşlarımız var. Öykü cevabını yazmış görüyorum. Kübra yazmış görüyorum. Süpersiniz arkadaşlar. Hızlıca cevapları eğer yazarsanız ben de cevabı kendim yazmış olacağım. Evet Şevval adını okudum. Sen de hemen cevabı yaz o zaman bize. Ne yapıyoruz? Mercan, Mercan Zehra adını okudum. Hemen cevabı bekliyorum senden. Evet arkadaşlar adınızı okumaya çalışıyorum ama çok fazla yazan var ve hepinizi takip edemiyorum. Adınızı okuyorum ve lütfen siz de cevapları ne yapıyorsunuz? Hemen chat'e yazmış oluyorsunuz. Ben sizi kırmıyorum. Siz de bizleri kırmıyorsunuz ve derse dönüyoruz. 27'yi de ekledik. Sıfırlarımızı sildik. Oluşan sonuç cevap nedir? 7727 yazanları hepsini tebrik ediyorum. Kendinizi kocaman alkışlayın arkadaşlar. Bedriye süpersin. Tam da cevabı bulmuşsun. Evet Asaf da aynı şekilde, Gülsüm, Nazime, bunlar cevapları doğru bulan birkaç arkadaşımızdan sadece bazıları diyoruz. Ve ne yapalım, bir sonraki sayfaya geçelim mi? Haydi bakalım oradaki cevapları da bulalım. Toplamı tahmin etme. Hemen toplamı tahmin etmeye geldiğimizde burada bir sayfa görüyoruz. Hemen hızlıca yırtalım sayfamızı ve ne diyor bakalım bize? Tahminimizi en yakın onluğa yuvarlayarak yaptığımızda gerçek sonuca daha yakın bir sonuç elde ederiz. Bakalım gerçekten öyle mi? En yakın onluğa yuvarlarken biz ne yapıyorduk?
Birler basamağımıza bakıyorduk. Birler basamağımız 5 ve 5'ten büyükse 1 arttırıyorduk değil mi? 8 5'ten büyük olduğu için ne yapıyoruz? 1 arttırdık. 490 oldu. Hemen aşağıya bakıyorum. Birler basamağım yine 5'ten büyük. O zaman 4'ümü 1 arttıracağım. 250 oldu. Hızlıca tahmini sonucumuzu ne yapıyoruz? Evet, yapıyoruz. 4 1 daha 5, 2 de buradan ekliyoruz 7. 740 bizim tahmini sonucumuz. Evet Yusuf, adını okudum tabii ki. Haydi bakalım sen de bizimle beraber gerçek sonucu yazmaya başlayabilirsin. Evet, gerçek sonucumuz 8, 6 daha 14'ün 4'ü elde var 1. 8, 4 daha 12, 1 de elde 13, 13'ün 3'ü elde var 1. 4, 2 daha 6, 1 de elde 7. 734. Bakalım 734 sayısını kimler doğru yazmış? Hemen hızlıca bakıyorum. Kalp atıyorsunuz. Ben de sizlere kocaman kalpler gönderiyorum. Evet. Adınızı okuyacağım fakat önce sizden cevapları bekliyorum arkadaşlar. Cevaplarınız evet Feride süpersin. Başka bakalım kimler doğru cevap vermiş bize. Hemen şöyle bakalım doğru cevabı verenlere Feride vermişti. Feride'yi okuduk. Pelin'cim biraz daha dikkat etmen gerekiyor. Ayşegül aferin sana, tebrik ediyorum seni. Mustafa, Özlem, Beril evet devam ediyorum. Öykü, Elizan, Elizan ismin çok güzel. Süpersiniz arkadaşlar. Herkes doğru cevaplar veriyor. Mükemmelsiniz. Peki bunu yaptıktan sonra ne yapacağız? Tahmini sonucumuzla gerçek sonucumuzun arasındaki farkı bulacağız değil mi? Ne kadar yakınlaşmışız? 734, 740'tan nedir? Kaç eksiktir? Hemen bakalım. Bunu çıkarma işlemi yaparak da bulabiliriz. Veya şöyle de yapabiliriz. 34'ün üzerine 40'a kadar sayabiliriz. 35, 36, 37, 38, 39, 40. Bakın 6 değil mi? 6 eksiktir. Gerçek sonuç tahmini sonuçtan 6 eksiktir. Ne kadar yakınlaşmışız. Hemen o zaman onluğa yuvarlayarak değil de yüzlüğe yuvarlayarak yaparsak nasıl yaparız? Tahminimizi en yakın yüzlüğe yuvarlayarak yaptığımızda gerçek sonuçtan biraz uzaklaşırız ama anlık tahminlerde daha hızlı ve kolay bir yöntem olduğunu da söyleyebiliriz. Peki öğretmenim biz bunları toplamı tahmin ediyoruz, onluğa yuvarlıyoruz, yüzlüğe yuvarlıyoruz ama bizim ne işimize yarayacak bu? Bazen arkadaşlarınız soruyor, öğretmenim bu bizim gerçek hayatta ne işimize yarayacak sanki diyorlar. Arkadaşlar marketten alışveriş yapmıyor musunuz? Tabii ki yapıyorsunuz. Sürekli büyüklerimiz, ebeveynlerimiz değil. Bizler de bazen ekmek almaya gidebiliyoruz veyahut da anne babalarımızla markete gittiğimizde canımızın çektiği şeyleri almak istiyoruz. Peki oradaki tek tek liraları, kuruşları böyle parmak hesabıyla hesaplayacak mıyız? Tabii ki hesaplamayacağız. Ne yapacağız? Hızlıca tahmin edeceğiz. Aşağı yukarı diyoruz ya, aşağı yukarı bu kadar tutar. İşte o aşağı yukarı dediğimiz şey aslında tam olarak da bu. Hemen bakalım yüzlüğe yuvarlamaya. Evet, ben çözmeden sonucu zaten yazmaya başladı arkadaşlar. Bakalım Doğru mu yapmışsınız? Çiğdemcim adını okudum. Evet, hemen hızlıca ne yapıyoruz? İşlemimize başlıyoruz. Yüzle yuvarlarken nereye bakıyorduk arkadaşlar? Hemen öğrenelim. Yüzle yuvarlarken onlar basamağımıza bakıyorduk. Hemen bakalım. 8 5'ten büyük. Ne yapıyoruz? Yüzlüğümüzü arttırıyoruz. 5500 oldu sayımız. Hemen devam edelim. 5'ten küçük olduğu için aynı yüzlükte kalıyoruz. Hemen aynı yüzlükte kalıyorsak 1200'de bizim ikinci sayımız yuvarlandı. Hemen hızlıca toplayalım. Sıfırlarımı aynen yazdım. 5 ile 2'yi topladım 7. 5'e 1 ekledim 6. 6700 benim tahmini sonucum diyorum. Evet arkadaşlar, gerçek sonuca bakalım. Gerçek sonucumuz 8, 6 daha kaçtır? 8'e 6 ekledim. 14'ün 4'ü elde var 1. Hemen dönüyorum. 8'e 4 ekledim. 12'nin 2'si elde var 1. 13'ün 3'ü oldu. 1'imi hemen koyuyorum. 4, 2 daha 6. 1 de elde 7 dedim. Ve 5'e 1 ekledim. 6 diyorum ve hızlıca sayımı okuyorum. 6734. Hemen karşılaştıralım. Şöyle farklı bir kalem alalım. Nasıl karşılaştırıyorduk? Basamaklarımızı tek tek karşılaştırıyorduk. Evet, altılara bakıyorum. Aynı gitti. Yüzler basamağıma geldim. Yedilerim aynı gitti. Hemen bakıyorum. 3 var. Onlar basamağımda 0 var. Evet, işte farklı bir neye geldim? Rakama denk geldim. 3 sıfırdan nedir arkadaşlar? Büyüktür. O zaman gerçek sonucum tahmini sonucumdan 3 fazladır diyebilirim ya da 3 sayı büyüktür diyebilirim diyorum. Evet, burada kafamıza takılan, aklımıza takılan, anlamadığımız bir yer varsa ne yapıyoruz? Hemen chatten öğretmenim biz burayı anlamadık diyorsunuz ve biz hızlıca onu tekrar edebiliyoruz dedikten sonra tahmini sorumuzla devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, süpersiniz. Fazladır yazmaya başlamışsınız bile. Ne yapıyoruz? Hemen örneklerimize geçiyoruz. Gerçek sonuçlarımız ve tahmini sonuçlarımız. Peki biz bunu onluğa mı yuvarlayacağız, yüzlüğe mi yuvarlayacağız? Nereden öğreniyoruz? Tabii ki de sorumuzun kalbi yönergemizden öğreniyoruz. Aşağıda verilen toplam işlemlerini en yakın yüzlüğe yuvarlayarak. Yüzlüğe yuvarlamak için nereye bakıyorduk arkadaşlar? Onlar basamağımıza bakıyoruz. 5'ten büyük mü küçük mü diye bakacağız hızlıca. 5'ten küçük kendi yüzlüğünde kalacak. 3500 olarak yazdım. 3758. 5 ve 5'ten büyükler ileriye yuvarlanıyordu. O zaman 7'yi 1 arttıracağım. Ne yapıyorum? 3800 diyorum. Evet, hızlıca çözüyorum sonucumu. 13'ün 3'ü elde var 1. 6, 1 de elde 7. 7300. Gerçek sonucuma bakıyorum arkadaşlar. 8 ile 2'yi topladım 0, elde var 1. 4 ile 5'i topladım 9, 1 de elde 10'un 0 elde var 1. 7 ile 5'i topladım 12, 1 de elde 13'ün 3'ü elde var 1. 3 ile 3 topladım 6, 1 de elde 7. 7300. Arkadaşlar arada bir fark var mı? Hemen bakalım. Fark ne demekti? Ne kadar büyük, ne kadar küçük. 7300 ile 7300 arasında bir fark var mı?
Hayır, 7300 7300'e eşittir diyoruz. Fark yoktur diyoruz. İşte markete gittiğimizde tam olarak ne kadar ödeyeceğimizi de aslında tahmini sonuçtan tam olarak bulmuş oluyoruz diyoruz ve hızlıca bir sonrakine geçiyoruz. 7, 5 daha 12'nin ikisi elde var 1, 9 1 daha 10, 6 ekledim. 16'nın 6'sı elde var 1, 7, 5 daha kaç ediyordu? 10, 2, 1 de elde, 13'ün 3'ü elde var 1, 2'ye 1 ekledim. 3, 1 de elde 4. Evet, gerçek sonucumu buldum. Ve ne yapıyorum? En yakın yüzlüğe yuvarlayacağım. Hemen onlar basamağıma bakıyorum. 5'ten büyük olduğu için hemen bir arttırıyorum. 2600. Devam ediyorum. 5'ten büyük bir arttırıyorum. 1800. Ne yapıyoruz? Hızlıca ne yapıyoruz? Topluyoruz. Evet, sıfırlarımı aşağı indirdim. 8, 6 ekledim. 14'ün 4'ü elde var 1. 2, 1 daha 3, 1 daha 4. Ne yaptı? 4400. 4400 sayımızı ne yapıyoruz? Bulduğumuz gerçek sonuçtan çıkarıyoruz değil mi arkadaşlar? Eksiltiyoruz. Basamakları alt alta yazmayı da ihmal etmiyoruz. 0'dan 2 çıkmaz. Komşuya gittik. Onda da yok. O da komşusuna gitti. Hemen şöyle farklı renkle yazalım. Burası artık 3 yüzlük oldu. 3 yüzlük yan tarafa ne yaptı? 10 tane onluk verdi. Evet arkadaşlar, 10 tane onluk verdi ama ne oluyor? Buradaki 10 da yan tarafına, yani kendi komşusuna verecekti. O zaman burada 9 onluk, burada da 1 onluk, 10 tane birlik kalmış oldu. Hemen işlemimize dönüyoruz. 10'dan 2 çıktı 8, 9'dan 6 çıktı 3, 3'ten 3 çıktı 0, 4'ten 4 çıktı 0. O zaman arkadaşlar biz ne diyoruz? Gerçek sonucumuzla tahmini sonucumuzun arasındaki fark 38'miş. Peki karşılaştırma yaparsak ne diyebiliriz? Tahmini sonucumuz gerçek sonucumuzdan 38 sayı fazladır diyebiliyoruz arkadaşlar. Şevvalcim, derslerinde nasıl başarılı olacaksın? Tabii ki öncelikle okulda öğretmenini dinleyeceksin ve daha sonrasında ne yapacaksın? Tekrarını yapmak için gelip Tonguç Akademi YouTube kanalına abone olacaksın. Bütün videolarımızı kaçırmadan izleyeceksin. Ödevlerini yerine getireceksin ve bütün derslerinde başarılı olmuş olacaksın diyoruz ve hızlıca neler öğrendik biz bugün, buna bakıyoruz arkadaşlar. Evet, neler öğrendik? Hemen hızlıca tekrar edelim. En çok 4 basamaklı doğal sayılarla biz toplama işlemi yapmayı öğrendik. Daha sonrasında bu sayılarla toplama işlemi yapmayı öğrendik. Yüzün katlarıyla zihnimizden toplama işlemi yapmayı öğrendik değil mi? Zihnimizden toplama işlemi yapabiliyoruz. En yakın onluklara, en yakın yüzlüklere yuvarlamayı da öğrendik diyoruz. İki doğal sayının toplamını tahmin etmeyi ve tahminimizi karşılaştırmayı da öğrendik. Sizlerin sorusu var mı? Hemen şöyle adını oku, adımı oku diyenleri de şöyle biraz bakalım.
Evet arkadaşlar, Blink Queen Eslem adını okudum. Sen de dersi mutlaka çok dikkatli dinlemişsindir diye tahmin ediyorum. Evet arkadaşlar, Ufuk Önder, Ufuk seni de gördüm. Sen de dersi başından beri takip ediyorsun, görüyorum. Evet arkadaşlar, hepinizi aslında görüyoruz. Fakat ne yapamıyoruz? Hepinizin ismini aynı anda söyleyemiyoruz. Bizleri bu konuda lütfen anlayın diyoruz ve ne yapıyoruz? Hatırlatıyoruz tekrardan ödevlerimizi, kitaplarımızı 0'dan 4'e ve Zoru Bankamızdan ödevlerimiz vardı. Bunları yapmayı unutmuyoruz. Hala abone olmadıysanız abone ol butonumuza basıyoruz. Hemen şu köşede olması gerekiyor. Abone ol butonuna bastıktan sonra videomuzu da beğeniyoruz ve beğendikten sonra ne yapıyoruz? Ödüllü sorumuza geçiyoruz. Hazırsanız hemen ödüllü sorumuzu açıyorum ve yorumlarda cevabınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.